Hello everybody, we're again, again here with Tonguç and very pleased just by hosting our listeners.
Hi teacher.
How are you, Tonguç, today?
Yeah, I am very cool teacher today. Ee, ben bayağı cool'um dedim hocam demin.
Okay. You have learned English.
Yeah, eh, yes.
It's certain.
Yes, I think so.
Ya çok iyi öğrenmişsin.
Yani e, öğre- öğreniyorum hocam.
<laughs>
Yavaş yavaş öğreniyorum.
Tabii tabii.
Bayağı Basic English üçüncü aşamadayım hocam.
Harika. Peki bana desene nasıl gidiyor?
Ee, how are you?
Fena değil. Tamam. Güzel. Ba- <laughs> güzel güzel.
What's up? What's up? Aynen.
Fena öğrenmişsin. Şimdi Basic English Grammar üç.
Okey hocam.
üç ile başlıyoruz.
Okey hocam.
Okey miyiz? Hadi bakalım. Şimdi bir çoğul yapacağız bugün.
Aman Allah'ım, bir at.
Evet. Nefis bir atla başlıyorum.
Nefis bir at.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Hocam at yiyorlar mı Türkiye'de?
At resmi çizmek zordur biliyor musun?
At yiyebiliyor mu?
Aa evet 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 ya, Adana'da bir restoranı kapatmışlardı. Adam adam kesmiş ya, bir hakikaten ciddi kesmiş yani.
Aa, hay Allah ya.
Ve güzel. Şimdi noun isim, are çoğul, noun isim.
Evet hocam. Evet.
Şimdi çoğul bir isim kullanacağım. Fiilimi çoğul kullanacağım ve bir isimle yine çoğul olacak tabii ki. İsmi anlatacağız. Hazır mıyız?
Anlamadım hocam şimdi bunu ama şimdi örnekle anlarım hemen.
Şimdi örnekle anlayacağız. Bak şimdi. Normal şartlarda horse neydi? At.
Horse at demek hocam.
Güzel. S'ye bak. Horses are animals.
Ee, hor, atlar.
Atlar.
S gelince çoğul oluyor değil mi hocam?
Bu kadar basit. O zaman şöyle diyebilir miyiz? İngilizce'de bir ismin arkasına gelen S o ismi işte bu kadar.
Lerler eki.
Çoğullaştıracak.
Aa, daha kısa oluyor, çok iyi.
Bir daha yapıyorum. Tabii ki bak şimdi. Horses are animals.
Horses are animals.
İşte bu kadar. Atlar hayvandır ya da hayvanlardır diyebiliriz. Bu bizim çoğulumuzdu.
Atlar hayvan.
Evet.
Öküzler de hayvanlar hocam.
<laughs> Şöyle yapmıştık ya. Horse is an animal. Horses are animals. E'ler, n'ler, is'ler her şey kalktı.
Aa, şimdi çoğula geçtik yani, anladım.
Çoğula geçtik. Harika. Şimdi bir singular örnek vermek istiyorum. Mesela a horse. Bir tane attan bahsettim.
Evet hocam.
An animal. Bir hayvandan bahsettim. Buna tekil dedik.
Ha, şimdi anladım. Ha, tek olunca bir bir manasına yani e koyuyoruz.
Veya an koyuyoruz. E, an olay.
Tamam hocam.
Çoğula bak.
Niye en koyuyorduk?
Şöyle söyleyeyim. Eğer ki bir ismin seslendirilişinde ilk harf ünlü ise, yazılışında değil, yazılışında değil, dikkat et.
Evet hocam. Evet hocam.
Çoğu kişi öyle anlatır, seslendirilişinde olacak.
Tamam hocam.
Dolayısıyla animal, egg, orange, apple bunlar ne? Ünlü ile seslendiriliyor.
Ha, an apple.
Okey miyiz?
Anladım hocam.
Okey, mükemmel. Plural bir çoğul yapmışız. Bak şimdi.
Sonuna es getiriyoruz.
E N gitti. S'i getirdim.
Aşırı basit bir konu ya.
Bu kadar.
Aşırı basit. Ya bu konuyu bitirelim hocam çünkü çok basit.
Bu kadar.
Ben benim seviyemin çok altında hocam bu.
Hayır hayır hayır. <laughs> Buna emin misin? Çok iyi ya.
Evet hocam.
Harika, devam.
Pekala, seni seviyoruz. Singular, şuna dikkat et lütfen. Bazı kelimeler Y harfi ile bitebilir.
E, evet.
Ama bak şuna dikkat et.
O Y.
Çok önemli bir şey söylemek istiyorum arkadaşlarıma ve sana. Bazı kelimeler Y harfi ile bitebilir. Bu Y'nin önündeki harf mutlaka ünsüz olmalı. Eğer ben I E S'yi yani A E S kullanacaksam.
E, A.
Tekrar etmeme gerek var mı?
Yo, hayır, anladım.
Süper. Singular, tekil. A country, a city. Şuna dikkat et.
Evet hocam.
Çoğuluna dikkat et lütfen. Countries.
Countries.
Yeah. Count değil aslında. Countries.
Countries.
Yeah. Cities.
Cities.
Okey miyiz? Bir şeye dikkat et. Bazıları diyor ki hocam Y düşer, hı, I E S gelir. Öyle bir şey yok. Country. Y'nin İngilizce telaffuzu I olarak. Dolayısıyla Y ana telaffuzu olan i'ye döner. Aslında E S gelir.
Aa, anladım. Anladım.
Okey miyiz?
Yani S getiremiyoruz öyle kolay kolay diyorsunuz.
Hayır. Countries. Mesela cities. Lütfen dikkat et bak. Countries, cities. Tamam mı?
Anladım hocam.
Y, i'ye dönüşsün. Yani Y düşer, I S gelir. Öyle bir eğitimi kabul etmiyorum.
Tamam hocam.
Peki devam. Hadi bakalım. Şimdi çoğul bakalım neler çıkacak ortaya.
Oh, Tokyo.
And bağlacına dikkat et.
Hocam Tokyo demişler.
Tokyo.
Ama Rusya bayrağı çizmişler. Çin bayrağı çizmişler pardon.
<laughs> Ya, evet evet onu.
<laughs> Çin, Çin bayrağı çizmiş. Tokyo Japonya değil mi hocam?
<laughs> Ya ne bileyim işte neresiyse.
Hay Allah ya.
Evet evet. Tokyo'da ne var biliyor musun? Dünyanın en büyük ski şey, fish pazarı, balık pazarı var. Ciddi söylüyorum, çok ciddi, çok, çok dünyada en büyük ve üç yüz bin ton, üç yüz bin ton yılda, üç yüz bin ton e, ne o somon, somon tüketiyor Japonlar.
Hadi be. Ben de Beşiktaş'taki en büyük zannediyorum. Vay be.
Şaka değil.
Yılda mı günde mi?
Yılda. Yılda üç yüz bin ton dünyada en.
Vay be.
Bak şimdi. Tokyo and London are cities. Şuna dikkat et. Bu çok önemli. And bağlacı iki tekil ismi bağlayarak çoğul hale getirir.
Aa evet, ar oldu. Emizar'da ar oldu.
Şuna dikkat edelim lütfen. Tokyo ve Londra zamirde neye dönüştü? They.
They.
They are cities. Mükemmel. Şunu izle. Japan and... Bu ne?
Chinex.
Bunu sen mi yazdın?
Hayır hocam. China olmasın.
Bana bak, çok acayip sabote ediyorsun dersi.
<laughs> Pardon hocam ya.
Dişlerini kıracağım. Bak. Japan and China are countries.
They are country.
Bravo. Japonya ve Çin ülkedir. Ülkelerdir. Nasıl?
Chinex. Abi çok, çok komik olmuş ya.
<laughs> Çok iyi. Sabotaya bak. Hakikaten ya işimden edeceksin beni. Al bakalım şunu. Pekala. Şimdi bitiriyoruz.
Oo, bitirdik be dersi.
Bu kadar basit. Ödüllü soruma dikkat et. Ödüllü soruma dikkat et. My grandparents boşluğu verdim. Retired.
Anladım hocam.
Ben arkadaşlardan ne istiyorum?
E, valla bilmiyorum ne istediğinizi.
Boşluğu Am, is, are'dan hangi fiili?
Are'la dolu. Çok basit bir soru. Hemen dolduracaktım ama size kalsın.
Harikasın. So it's okay. Really to be here with you. It's very pleasant for me.
Okay, yeah.
And just now I'm, I'm closing my program today, but within the next program, uh, I'm gonna be too much happy being here with you together.
Oh yeah. Dude, dude, dude. Wow, wow, wow. Yeah, yeah, yeah.
So it's okay.
Super.
Some kind of, dur burayı Türkçe yapalım.
Tamam hocam.
Ee, şimdi tonguç akademi nokta com, tabii ki YouTube'da izliyorsun ama video bombardımanı yapıyoruz, tamam mı?
Video bombardımanı mı yapıyorsunuz hocam? Kafamıza düşerse ne olur?
<laughs> Allah muhafaza olur. Al bakalım. Pekala. Tonguç.
Evet hocam.
Önceki videolar izlensin.
Tamam hocam. İzlensin.
Sonraki videolar izlensin.
Evet hocam.
tonguç akademi nokta com'a girilsin.
Üye olunsun.
Aslanlar gibi hem de.
Tamam, tamam hocam. Hemen yapıyorum. Sağ olun hocam.
Peki, iyi geceler diliyorum.
Teşekkürler.